Yavrum hemen gel.
Ya, tamam anne. Abi biraz daha yavaş yapamaz mısın?
Sırayı görmüyor musun oğlum? Sırayı görmüyor musun oğlum?
Abi boş orası.
Parayı şimdi getirmezsen. sana olacağını biliyor musun?
Abi ne parası? Para annem de.
Anne!
Zaman gelir geçer kalır izi. Bir vedanla harcadın bizi. Yaşarken öldüm ve gömdüm. Yalnızlığım anlatır beni.
Bıraktım her şeyi yarım kalsa da, derdi bana verdin ama olsun, canın sağ olsun. Bıraktım her
The problem, I give them a cure with a fresh new album.
Should come to kill the king upon his throne. I'm ready for their throne. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, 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 like Jesus.
Passa em mim, sarra em mim, joga um pouquinho de buceta pra mim. Passa em mim, sarra em mim, joga um pouquinho de buceta pra mim. Passa, me passa, me passa, me passa, me passa.
I'm just playing, ladies. You know I love you.
O kızı takipten çıkartıyorsun Mert.
Tamam, çıkartırım. Ama sen de o çocuğu takipten çıkartacaksın.
Saçmalıyorsun, farkında mısın? Abartıyorsun ayrıca. O çocuk benim kardeşim gibi. O gözle bakmaz bana. Ve okulda en iyi davranan çocuk o bana.
Sarra em mim, joga um pouquinho de buceta pra mim. Passa em mim, sarra em mim, joga um pouquinho de buceta pra mim. Passa, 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 passa.
Bırakmayı deniyorum yani, İnşallah bırakabilirim. Deniyorum yani.
Fuck you, fuck you.
Boyu 1.50. Gelmiş bana diyor ki sen daha benim sinirimi görmedin. Ben seni görmüyorum.
It's the motherfucking D.
1000 lirayla bir ayda ne yapılır?
Ne mi yapılır? Günde 33 lira eder, ayda 999 lira, 1 lira da artar. 1 lirayı da çocukların bisiklet parası olarak biriktireceğiz. Demek ki 3000 sene sonra bisiklet alabileceğiz, he?
<laughs> Azrail'e söyle 3000 sene gelmesin. Sana uğramasın.
Sizler kimlerin torunlarısınız?
Fatih Sultan Terim. Hepsi bizim dedelerimiz.
Bir cümle hayatımı değiştirdi. Başarının bedelini bir dönem için ödemeyenler, başaramamanın bedelini bir ömür boyu öderler.
Gelsin götümüze soksun bari kamerayı da biz de rahatlayalım. O varı da getirin TV'yi. Olduğu gibi sokun gitsin bu iş.
Как дела? Нормально, нормально, нереально. У нас все нормально, реально, нереально. Как дела? Нормально, нормально, нереально. У нас все нормально, реально, нереально.
Oğlum dur dur! Dur!
Yo, you want to see boobs? Bark.
I'm good. I can see boobs on my phone anytime.
Also, where the fuck is your dad? I'd like to speak to him about the fatherless behavior.
Passa em mim, sarra em mim, joga um pouquinho de buceta pra mim. Passa em mim, sarra em mim, joga um pouquinho de buceta pra mim. Passa em mim, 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 passa.
Like OG yapar, orijinal star like Abu Bakar.
Onlar bizim mahallenin köpeği olamazlar ya.
Sikmişim mahallenizi ya. OCP, Selavi, İtali, Forma, Nike, Inzaghi. Sokakta hep tepemin tabi. Hala tüm olayım.
İkinci soru. Lesbiyen misin, gay misin? Ne bileyim ben. Hiç öyle bir soru soranı görmedim. Herhalde gay.
It may seem a little crazy, pretty baby, but I promise, mama's gonna be alright. And if you ask me,
Daddy's gonna buy you a mockingbird. I'ma give you the world.
Git şuradan. Laf dinle. Onu da kapat. Çocuk sana acıdı dedi mi? Yapma.
Hoş.
Yapma.
Ne yap?
Atma onu, acıyor. Tamam mı? Ya yapma dedim ama ya. Kaç defa dedim ya.
Kay. Şunu koyayım. Aa. Firuz nerede? Firuz kay.
Yapma.
Ali dur! Ali! Ali dur!
Ali!
Ali!
Korkmam kara gün kararıp kalmaz, bir yolunu bulur Güzelince.
Oğlum bu ne yakışıklılık lan? Bildiğin kendime aşık oldum lan. Şu saçlara bak hele. Bana gelmeyen kız da ne bileyim.
Yeter! Yeter!
Я был прав, но несчастлив. Разбуди меня огнем, может стать, попытаться, можешь поделиться сном. Everyday перетяги, дышу музыкой назло. Я тону в этой саге, пока дымится нутро. Перебереги мою любовь, перебереги моя душа. Я не перестал любить без слов, хочу любоваться не спеша, только.
It's not so bad, it's not so bad.
Ne kadar paradan bahsediyorsun? Yok eşeğin siki.
I don't ever wanna see you and I never wanna meet you again. One thing, when you're angry, you're a jerk and then you treat me like I'm worth nothing.
RDI, passing Dore, passing Dore, passing, passing Dore, passing Dore.
Solo deja que yo te agarre, baby. Besos en el cuello pa' calmar la sed. Mi mano en tu cadera pa' empezar como es. No le vamos a bajar más nunca, mamá. Ba, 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 baila. Placata, placata, como.
Twinkle, twinkle, little star. Now everybody let me. Twinkle, twinkle, little star. Now everybody let me.
I got my eye on you.